Bilim, bilmiyor zaten.
Evet sevgili seyirciler, bugün Bade ile Begüm ne yapacaklar?
Yeteneğimişi gösterecek.
Yeteneklerini göstereceklermiş. Olmayan yeteneklerine bir bakalım.
Ben dudağını, ben dudağını çok büyük yapacağım.
Ne kadar iyi. <laughs>
Dudağını.
Arkadaşlar başında çiziyorum ama şunu boyalarla tabii ki çizemem.
Yapacağım. Hadi yaparım.
Hadi bakalım yapın bir resim de görelim.
Şunu boyalarla çizemem. Ben yaparım.
Yuvarlak.
<laughs> Oo! Yuvarlığa bak. Camış gibi. Ben ben şöyle sarı değil yapıyorum be. Dur dur. Dur.
Hmm, başla.
Bu içinde kalsın. Benim bir kahverengi ihtiyacım var. Aslında benim kurşun kaleme ihtiyacım var. Kurşun kalemi kim bana getirecek?
Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapmayalım.
Ama kurşun kalem var şuraya. Bunların içine bak. Kurşun kalemi.
Baba bunu yapmayalım mı?
Kalem almaya.
Bunu yapalım mı?
Ben kurşun kalem almaya gidiyorum.
Baba. Bunu yapalım mı?
Ne bu arada Begüm? He?
Bunu.
Yok.
Evden götür.
Hadi hadi hadi. Evet ben de şu an açtım ve geldim.
Çok şey oldu.
<laughs> Neyse.
Evet sevgili seyirciler.
Baba.
Heh.
Ben bot gibi bir kalem aldım geldim.
Bak bir yere bakıyor.
Evet. Evet.
Ne yapıyor lan? Ne oldu? Devamını niye getirmedin?
Sizi getirin. Hep ben mi getireceğim?
Evet. Senin cümlenin devamını ben getirirsem bot gibi olur.
Olmaz.
Olur.
Kış ne yapacağız artık?
Ay hala benim tabii.
Ne resmi çiziyorsunuz?
Benim kadar baştan da göremez. Ben değişik bir dağ resminde benzer bir şey çizeceğim.
Çok şey oldu. Benimki çok şey oldu.
Hadi bakalım.
Baba benim çok şey olacak. Bak benim.
Ay. Benim benim. Allah'ım.
Baba bakın.
Aa kedi!
E bunu
Ben saçları burada ben... Of! Taşınıyordum. Taşındım zaten de o kadar kötü değil yani. Şeyde kartonu. Lütfen de.
Martısına.
Dolu mu diyor gene?
Yok. <laughs> Kendim uyduruyor. <laughs> Bu. Ya bu her şey turuncu hiç.
Baba benimkine baksana. Baba benimkine baksana.
Oo, ya sen güzel çiziyorsun gerçekten bu kızı.
Bak biraz.
Ulan bu patates ne biçimmiş? Elma gibi çok sert ya.
Daha.
Çüş.
Ben bunu da sileceğim. İşte sonra. Oo, şimdi daha sonra.
Oha, patatesi bıçak kesmiyor lan.
Ne?
Çok sert.
Ben e, sulu boya kurusun diye şunu geçiyorum da peçeteyle çok güzel oluyor. Lan ne yapayım, gerizekalı?
Şuna bakıyorum canım.
Bade ne kadar kullanıyorsun şu gerizekalı kelimesini ya?
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Allah Allah.
<laughs> Kork korkunca gerizekalı kelimesini kullanmayınca olmuyor.
Gerizekalı gerizekalı.
Benim de böyle bir huyum var.
Ben bir şey diyeyim mi?
Ağzından illa ki kaçıyor. Ne?
Biz liseye gidiyorduk küfür öğrendiğimizde.
E ne olmuş?
Demek ki diyorum annem babamız bizim yanımızda hiç küfür etmiyormuş. Birbirimize
E siz ediyorsunuz görmüyor musun? Annem daha demin nasıl bağırdı?
birbirimize lan bile diyemezdik.
Lan.
Utanırdık.
Lan, lan deyince ne oluyor ki ya?
Kardeşlerimle.
Deyince bir şey olmuyor ki. <laughs> Elinde bir şey geçmiyor yani. Ama benim sinirim bozulur. Bana öyle deseniz.
Ne desek?
Lan deseniz bir şey olmaz da.
Heh.
Başka <clears throat> kötü beni sinir edici şeyler derseniz.
E sen diyorsun ama.
Tamam da <clears throat> be, bana daha kötü kelime kullanırsınız.
Mesela?
Mesela videoda söyleyeceğim.
He.
Allah'ım. R <laughs> F F F <laughs> ya üflüyorum.
Erra'yı kurtarmak mı?
F F Bakamayın. Yarım saat güneşi çizemedim.
Yerli malı haftası mı?
<laughs> Ya güneşi çizemedim diyorum yarım saat. Oo bayağı bir şey. Ver bakayım. Ah. Ben de turuncu nerede diyordum. <laughs>
Baba benimkine bak.
Şunu boya üstünden geçince daha bir değişik oluyor.
Bak.
Elle elle.
Aferin kızıma, göster kameraya.
Hayır göstereceğim şimdi.
Niye?
Bitince göstereceğiz.
He.
Bakın. Ben ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Daha daha bir tane çizebildim.
He.
Onu çizdim, şu an bitirdim. O da ne biliyor musun?
He.
Güneşin batması.
Oha.
Batması bak.
Bat güneş bat.
Güneşi, güneş tabii or- ortada batmıyor.
Batmış, yerin dibine girmiş güneş.
Ortada batıyor da normalde. Ortada çok ben görmüyorum.
Baba benimkine baksana.
Bade, güneş, güneş ortada çizenler Z kuşağı mıydı?
Ha. Evet, herhalde.
Baba benimkine bak.
Bilmiyorum. Nasıl, nasıl ortada çizersin ya?
Bak.
Hayır ben bakayım ortada güneş mi var? Yok. Ne olmuş?
Bu tarafa bak.
Hem ortaya güneş çizsin sadece ortaya aydınlatır. Yan tarafa çiz her yeri aydınlatır. <laughs> Ben de şunu.
Doğru patavatsız Nuri.
<laughs> Ya ne diyorsun? Sensin o ya. <laughs> Sensin. Ya çekilsene ya. İçime giriyor. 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 Ne yapıyorsun lan? Ay çok güzel. Ben bu
Baba.
Hı.
Çok şey oldu bak.
<laughs> vakit arıyorum.
Wow. Lan sen doğuştan mı ressam değilsin yoksa lan?
<laughs> Benim dedim duymadım mı?
Hay baba dönmüyorum baksana.
Hı. Of be, harikulade değil ya.
<laughs> Acaba bir bot çizdim. Ya görürüm ters gözüküyor.
Bak.
Ay yok tamam. Ya ben göstermiyorum. <gasps> Benim şu an bir bot yapsam bunu çizebilirsiniz. Ama şimdi görürsünüz. Biz çok güzel bir şey yapıyorum çünkü. Daha önce de böyle şeyler denem denemiştim. Denemeyi de çok seviyorum. Aa! Ya! Kaldı. <laughs> Ben gidince yine aynı şeyi dedim. Ama bu sefer içten oldu. İçten dıştan. İçten dıştan.
Gene mi o kelimeyi kullandın?
Evet. Korkunca ne yapayım? Korkunca veya <clears throat> birisi beni sinirlendirince illa ki diyorum.
Unutmaya çalışsam olmaz mı?
Unutamıyorum ki.
Mesela kendimi zorlasam.
Ama kendim. <clears throat> Kendim şöyle iç, iç sesimde diyor biliyor musun bana?
Hı.
<clears throat> Sen niye o geri, sen niye o, o kelimeyi kullanmıyorsun? Sen gerizekalı mısın diyor bak. O da bana gerizekalı mısın diyor.
İç sesin mi?
<coughs>
İç sesin mi?
Evet.
Bu olacak diye. <laughs> Sen demiyorsun.
Anneye babaya denmez ama hiç denmez biliyor musun?
Sen de bana diyorsun. <laughs>
Biz diyemezdik annemize babamıza. Utanırdık. Eskiden utanma, arlanma vardı. Bir de ırlanma var.
E onlar
Irlanmayı biliyor musun sen?
yok ıhlama.
Irlanma, sallanma demek.
Yok ıhla ıhlama.
Ihlanma mı? Mıhlama o.
<laughs> Yok ben ıhlama koydum ismini de. Değil misin? Aa! Ne bileyim biraz değişik. <laughs> Ya. Ihlama mıhlama ohlama muhlama.
Bade kaç dakika oldu?
Bakalım. Dokuz.
İstersen biraz durdur. Ara ara çek mi yoksa böyle devam etsin. Yükleyelim sonra bir part daha mı çekelim?
Bir part daha çıkar bence. Sus sus.
Tamam.
Devam edelim. Le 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 le. Le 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 le.
Yılbaşını evde mi geçirsek ya?
Ha. <laughs> Evet yılbaşı, yılbaşı ağacını nereye çıkaracaksın?
Baba.
Dışarıya. Tövbe estağfurullah.
Doğru.
Peçetemiş.
Önceden de zaten evde yaşamıştık mı? Abi çok güzel oldu.
Önce de mi evde geçirmiştik?
Evet.
Baba.
Hadi be.
Evde geçirdik.
Kuruyorum.
Aferin.
Videosu da var. Hadi YouTube'da.
Ya.
Giderler arkadaşlar adamlar. Deli misin?
Hadi o yılbaşı bana daha dün gibi biliyor musun?
Niye lan? Bana hiç gelmiyor öyle.
Niye? He?
Bana hiç gelmiyor öyle.
Ya bana dün gibi geliyor ya. Ben çocukken sizin yaşınızdayken bana günler böyle seneler gibi gelirdi.
Ben kaç yılı...
Allah'ım derdim ya ben ne zaman büyüyeceğim? Şimdi diyorum ki keşke büyümeseydim.
Bana da öyle geliyor şu an.
Büyümek çok kötü biliyor musun?
Biliyorum. <laughs>
Her yaşın bir güzelliği var. Yaşlılıkta ayrı güzel diyorlar ya. Bok güzel.
Yaşlı...
Hiçbir güzelliği yok. Dizim sakat, belim sakat. Kas ağrısını hayatımda ilk defa yaşamaya başladım. Orama burama geldiriyor.
Lan altmış yaşında görünen de öyle demiyor.
He?
altmış yaşında görünen adamlar öyle demiyor.
Ben gene demiyorum ya. Ben şimdi öylesine dedim.
Aynen aynen. Video, video, video sonra, video sonrasında ne diyeceğini çok iyi biliyorum. <laughs>
Ne diyeceğim?
Diyeceksin ki <clears throat> benim ayağım ağrıyor benim.
Bu ne lan?
<laughs> Ne oldu?
Bunun içine gazoz mu ilaç mı bu ya? Bilemedim valla, bir şey var içinde.
Kusmuşsunuzdur.
Kusmuş muyuz?
<laughs>
Baba baksana.
Öyle.
Hı.
Ne şunu bıraktı?
Allah'ım şu güzellik, iğrençliğe bak ya Rabbim ya.
Şu an iğrenç.
Bir şey dedik.
He?
Bir şey.
Güzel diyorum ya işte, çok güzel. Çok güzel dedim.
Bir şey, bir şey dedik.
Çok güzel dedim, manyağa bak.
Çok şey dedik.
Nasıl gidiyor?
He?
Nasıl gidiyor beyler?
Nasıl gidiyor?
Beyler ve bayanlar.
Beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar.
Baylar. Bak. Bak.
Heh.
Onu böyle uydurmamış mıydım?
Evet.
Evet öyle uydurmuştum.
Arkadaşlar Airfryer'ımızı çalıştırıyoruz.
Baylar bayıl.
Daha önce Kumtel aldık.
Baylar bay, baylar bayanlar.
Kumtel'den hiç memnun kalmadık. İade ettik. Bu ne?
Şimdi bak. Ne? Bu, bu <laughs> senin hayatın işte.
Benim hayatım dümdüz bir çizgi. Sonra Philips aldık.
<laughs> Burası.
Philips'ten memnunuz.
<laughs> Ya sıcaktım gel. Sana bir şey daha anlatacağım. Bir şey anlatacağım sana, bir gel. Bir gelsene.
Bir dakika Hacı dayı.
Lan! Sensin. Gelsene ya.
Hacı dayı bir dakika.
Ya gel. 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 <laughs>
Ne kırdım?
Oh.
Evet, Airfryer'ımız çalışmaya başladı.
Lan! <laughs> O ne? Çiçek mi kadın mı?
Kadın. Heh.
Tamam da çiçeğin üstüne çizmiş baksana.
Ne istiyorsun bir söyle.
<laughs> Ya anlatmadım ki.
Tamam yeter. Anlatmadın mı?
<laughs> Bak şimdi bu ya anlatmadım.
Heh. Ya yeter be. Heh.
Bak bu çimen, çimenler üstünde e, yo çimen.
Bence bu marul tarlası. Evet.
Sonra bunun üstüne e, bir insan çizeceğim ve dağ oluşturacağım.
Hı.
Dağlar çizeceğim.
E konuşacağını oluştursana.
Öyle böyle.
Allah bir çene vermiş, gerisini de koyuvermiş. Aa, dur tamam.
Ü, a, ü.
Elim, elinde kalem.
Elime baksana. Elimde kalem yok ki.
Ha tamam.
Baksana.
Heh. Aferin benim kız çocuğuma.
<laughs> Çiçeği düştü çiçeği adamın kafasını.
Vay maymunlar vay.
Adam değil kız.
Göstersene.
Adam değil kız.
Adam değil kız. Ben de biliyorum herhalde. Gözüm kör değil. Bilerek adam diyesim geldi. Aa!
Adam nerede?
Oha. A adam benim. Lan nereye çizdim ben bunu? Kafasına göremiyorum. Burayı. Evet iyi.
Ben dün sahipsizleri izleyemedim. Siz izleyebildiniz mi?
Ben hayır.
He?
Hayır. Ama özeti vardı az önce. O değil miydi?
Ciddi misin? Özeti varsa izlesek ya.
E o deminki özet değil miydi?
Şey, özeti derken tekrar mı?
Evet.
Açalım da tekrarını izleyelim.
Tamam da değil ki. Deminki o değil miydi?
Panama kanalı mı?
De <laughs> deminki o değil miydi?
Bitti
Hangisi dedik?
Ya deminki o değil miydi?
Aferin kızıma, göster kamerada görsünler. Resim görsünler. Evet arkadaşlar bakın. Bade Begüm'le kardeşini çizmiş. Şey, Begüm Bade ile kendisini çizmiş. Bu koca kafalı olan, bakın şu koca kafalı olan Bade.
Ya sen sensin o.
Şu küçük yuvarlak kafalı olan Begüm.
O sensin.
Aferin kızcağızıma. Ama bunlar çıplak, bunlara kıyafet giydir.
Ya onun çiçek kıyafeti var. Üstüne baksana, çiçeğin üstüne çizmiş kendi kafasını. Yani onun videonun ee, şey, onun videonun çiçek.
Üstün düşen.
Siyah kalp neymiş ya?
Siyah kan. Siyah nokta olmasın o?
Sen ağlama İstanbul neymiş ya?
<laughs> Her şey yani.
İnci taneleri neymiş ya?
İncir, incir taneleri mi? İncir.
He.
İncir ne?
Ya holding ne ya?
Ya!
Bari bak.
Aşk tarifi. Yabancı sinema.
Bunu mu sevdin?
Kimin filmi ona bakacağım da.
Tövbe estağfurullah.
Aşk tarifi tanıdık geliyor ama.
Çok zor götür.
Aa, Catherine Zeta-Jones.
Hayır, seviyoruz.
Eski bir filmdir bu.
İslam tamam. <laughs>
Ama ondan sonra bir açtın ki gazı.
O dursaydı keşke.
Hudutsuz Sevda.
Ya. Biliyor musun?
Heh.
Yeni bölüm o şu an. Yeni yeni bölüm çıkıyor, evet.
Saçmalama.
<laughs> Ne saçmalık. Ama sevmiyorum. Nedense bot gibi geliyor.
Bak.
Aa, elime değdi. Aa, çok üzüldüm. Şimdi senin hayatını biraz boş yapalım. <laughs> Tabii ki senin hayatındayım.
Bade bir otuz dokuzluk Chelsea gitmiş Fulham'a az önce yenilmiş, biliyor musun? Allah belasını versin.
Fer Ferçe mi?
Yatırdık kuponunu. He?
Ferçe mi?
Narçevin mi?
<laughs> Ya ben seni anlamadım, sen beni anlamadın, ben seni anlamadım.
Benim adım Tombak.
<laughs> O ne?
Neydi, öyle bir şey vardı ya.
O vallahi. Ee, o ne la? Bu arada fırçaya dedim, ben uğraşımda değil.
Hadi tatlı bu.
Heh.
Aa, bu tutmuş.
Charlie. Aa! <laughs> Elime değdiriyordu. Charlie. Ah, ah.
Badem bu anırma işini ne zaman bırakacaksın?
Charlie. Ya ben niye anladım biliyor musun? Benim koluma e, az kalsın sulu boya sürüyordu yanlışlıkla.
Benim mi?
Evet. Kim olacak?
En güçlü formülü. Haftalarca
<coughs> Ah, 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 ah. Charlie. Ah, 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 ah. Charlie. Ben de var. <laughs>
Oo, sıcacık bir çay içeyim değil mi?
Sıcacık çay mı? Patates mi? Patatesi içiyorsun çünkü. <laughs>
Soğukta en güzel ne gider? Sıcacık çay gider. Lan ne biçim şeker bitmiş arkadaş.
<laughs> İki Allah'ım o.
Çay şeker
Ap. Şaka yapıyorum ben bunu. Tutuyorum Bade.
Geldim.
Bade. Sakla.
Ne saklayacağız?
<laughs> Ya annem demin bize bunun için bağırdı. Yapmayın inşallah boya diye. İnşallah gidiyordur. Yarın yarım saat burada kalır. Ay gitti mi? Bağırırsa kadınları var, video çekiyorum. Bir şey diyemez. yüz dakika mı olmuş lan? Artık sanırım. Oh be, hiç girmedi. Ay.
Annen geliyor zannettim. Korkudan ödüm karıştı vallahi.
Ben, benim ya, benim acaba öyle oldu.
Arkadaş ya, bir insan bu kadar mı korkunç olur?
Baba sen yapsana kartları.
<laughs>
He?
Kartları sen yapsana.
Ne yapayım?
Katil alıp sen yapsana.
Ne
Sen
<laughs>
katili?
yapsana.
Katil.
Sen yapsana kartları.
Bakın hala katil diyor.
Katil mi?
<laughs> Katil aslında ben sen de iyi resim yap diyor.
Hey kart.
<laughs>
Hey kart.
Tamam kızım peki.
Bak bir var oldu.
Tamam kızcağız, çenesi, çe, çenesini kapat.
Çenesini kapat. Çene.
Video çekiyorsun yapma. Şerefsiz dedi. Gönderiş mi?
Duymadık. Duymadık kardeş Allah. Hiç şaşırma.
Bu arada.
Tamam.
<laughs> Lan ne yapıyorsun ya?
Dünya tersine dönse istemem.
Kabarık saç yapıyorum.
Gökler yüzünü dönse istemem.
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Saça bak.
Wow. Oh my god.
Kabarık saç. İnşallah şekli başıma. Ada. Bir daha yapacağım. Arşa oldu.
Dekorasyon bitmiş.
Ya. Ben kardeşimden çok memnunum valla. Kabarık olması için bir şeyler deniyorum. Saçım kabarıklaşması için.
Ratiopharm'ın dokuz üç gibi önemli bir üstünlük kurdu. Savunmayı mutlaka düzeltmemiz lazım.
Heh, oldu. Oldu kardeş, oldu.
Beşiktaş'ta
<clears throat> Şimdi kahverengi boya alacağım.
savunmada iki faul yaptı ilk on dakikada.
Ve etrafları da güzel seçiyorum.
Nelson. Jonah Mathews karşısında. Şimdi devrilen bir oyuncu devamında Repays tekrar topla buluştu. Pota altına düştü.
Adam açtı. Açtı. Nasıl oldu gelip baksana.
Abi
Nasıl oldu gelip bir baksana.
Harika.
Bakmıyorum ki. Gelsene.
Süper olmuş.
Gel gel. Çabuk gel. <coughs> Saçı, saçın içinde şehir varmış var. <laughs> Kabarık saç yapmaya çalıştım anca bu oldu.
Güzel olmuş bence.
Ya aslında boyayla yaptığım için böyle oldu. Mesela ben kabarık, kabarık saçımı böyle yapmıyorum. Lan? Videoda adam gibi mi gözüküyor, bana böyle geliyor. Adama benziyor. Ben onu kadın yaptım. Kıyafet çizelim kardeşliğim. Kıyafet. İtik. Oh be! Tamam. Ama biraz şeye benzedim. Adam bu işte. <laughs> Uzatıyorum. Ve boyuyorum. La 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 la. Kameradan ayrılıyorum.
Arkadaşlar ben
Piper mı?
Hayır arkadaşlar.
Arkadaş Piper mı? Bağırma lan.
Bağıracağım. Bağıracağım.
Begüm!
Bağırma, bağırma, bağırma.
Bağıracağım. Şey böyle bağıracağım.
Ebele, ebenin dölünün, ebenin dölünün, ebenin dölünün.
Aldık kapıyorum. Aldık kapıyorum arkadaşlar.
Ben sana anladım var ya.
A, A, aldık, aldık.
Şunu başa yana. Ya elleme oha! Ben, ben ne ben ne ellersem o da aynısını elliyor.
Şimdi aldık. U, U, B. U, B.
Oldu. Sanırım. Oh my god. Müthiş oldu. Müthiş oldu. Müthiş müthiş. Müthiş.
Allah'ım bir resim bu kadar mı güzel olur? Şaşın içinde ayrı bir <clears throat> e, şehir, bir diyar olmasına rağmen yine güzel olsun. Ah, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Ne yapacaktım ben? Ha?
Abi.
Aa, boyaya bak.
Aa, kendimi boyadım.
Turuncu. Aa, kendimi boyadım. Aa. Etrafı şimdi
Aa, ben Bari.
yapacağım ne?
Aha.
<gasps> Lan bu gerizekalı kendini boyuyor.
Kim?
Ben diyorum kim olacak hadi şunu boya ya.
Bak. Şaka yapıyor boş.
Yapma, yapma.
Baba şaka yapıyor bu arada.
Yalan söyledi. Demin boyadı. İşte belli oldu.
Bade zaten yüzünde boya var, gördüm.
Boyadı. Değdirmiş mi?
Değdirmiş, yanaklarında var.
Yalancı köpek yok. Videodan bakıyorum.
Terlancı köpek.
Ya bu televizyonda niye hiçbir şey yok ya? Of.
Ah ben varım işte. Bak.
Vallahi kapatacağım ya.
Hey! Hava durumu uzmancıları şimdi.
Kapattım, hiçbir şey yok.
<laughs>
Arkadaşlar konuşuyorum.
Bir sürü televizyonları satsak mı ya?
Niye lan?
E hiç doğru dürüst televizyon açmıyoruz ki. Boşu boşuna televizyon, her odada televizyon var. Kaç dakika oldu?
Televizyon.
yirmi beş dakika oldu. Onu yükleyip bir tane daha şey yapalım mı?
Hayır. Aa ne, ne düştü?
He?
Ne düştü? Evet olur.
Evet arkadaşlar, resim faslımız şimdilik bu kadar. Kapatıyorum, bunu yüklüyorum ve part ikiden devam. Bade. Begüm.